Daha önce yaptığım ibadetleri artık yapamıyorum. Bana ne olduğunu anlatır mısınız?
Bana ne oldu dediyse kendisine bir şey olduğunu anlamış kardeşimiz. Ne olduğunu söyleyip Allah'tan başka tarafa dönmüşüz. Kendimizden, kendi hakikatimizden başka tarafa dönmüşüz. Ahiretten dünyaya dönmüşüz. Evet, yapmamız gereken şey nedir? Allah'a dönmek. Ya Rabbi sana döndüm demektir. Ahirete dönmektir. Ahireti kazanmaya çalışmaktır. Eğer Ya Rabbi sana döndüm dersek, gönlümüzde dönersek göreceğiz ki o eski halimizi tekrar kazanır, tekrar yola düşeriz, Rabbimize koşarız. Bunun için yapılması gereken şey kardeşimizin abdestini alıp, namazını kılıp, tövbe istiğfar edip, Ya Rabbi sana döndüm. Senden başka tarafa dönen kulun geldi Ya Rabbi. Sana döndü. İnşallah kardeşimiz, kardeşlerimiz böyle yapar.